Hatta batsız bir çocuk olarak başladım. Bir kaza sonunda annemle babamı kaybedince Antalya'daki amcam beni yanına aldı. O eve geldiğim günü hiç unutamam. Acaba burada nasıl bir hayat yaşayacaktım? Fakat beni bir kardeş gibi karşılayan amcamın kızı Selma'nın candan sevgisiyle korkularım birden yok oldu. Onunla aynı oyuncaklarla oynadık, aynı yataklarda yattık, ilkokula beraber başladık. İkimiz de çalışkan fakat son derece yaramazdık. Kara tahtanın yanında cezaya kalkmadığımız gün yok gibiydi. Yaramazlık ve muzurluk kanımıza işlemişti sanki. Seneler birbirini kovaladı ve biz Amerikan kolejinin son sınıfına kadar geldik. Fakat can çıkmayınca huy çıkmaz derler. Ne yaparsınız? Bugün diplomalarımızı alıyoruz. Mezuniyet balosundan sonra Antalya'ya evimize yepyeni bir hayata döneceğiz. çok yoruldum artık. <gülüyor> <gülüyor> Öyle yoruldum ki. <laughs> Aa, şuna bak. <gülüyor> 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 yeter be yeter, çatlayacaksın. <laughs> Aman gene mi çıktınız karşıma? Çok şükür şu mektep bitti de elinizden kurtuldum. Senelerdir elinizden çekmediğim kalmamıştı. Çekilin, çekilin yanımda! <laughs> Buna iyilik de yaramıyor. Biz senin iyiliğin için söylüyoruz be! Tıkın tıkın! Sonunda seni kimse almayacak! Fışığa döneceksin, evde kalacaksın! <laughs> Şule! Biraz bahçeye çıkalım mı? Mehtap o kadar güzel ki. Çıkalım ya! Mehtap seyretmeye bayılırım! Gidelim şekerim! <laughs> Seyretmeye bayılırım hayatım! Hmm. Gel şuna güzel bir mehtap seyrettirelim! <laughs> <hadi. gülüyor> <laughs> Şekerim, eğer üşürsen sana bir hırka alayım ha, ne dersin? Yo, Üşüyecek hava yok ki! Keşke bir feda fındık alsaydık, bahçede yerdik. Ay, <laughs> affedersiniz, ben sizi şey sandım. Of, <laughs> gördün mü olanı, ne yapacağız şimdi? Vallahi bana hiç güvenme, kendin yaptın, kendin Aa, okay. temizle. <laughs> Aa, bir dakika, bir dakika, geliyorum. Mutlaka bu yapmıştır, huyudur. Herkese zarar vermekten zevk alır. Gel şekerim, gidelim. Tabii tabii, hemen. Aa, şey, affedersiniz... İnanın ki maksadım sizi ıslatmak değildi, bir yanlışlık oldu. Ama merak etmeyin. Şimdi temizlerim. Üzülmeyin, size kızmadım. Hatta bu yanlışlık hoşuma bile gitti. Bu vesileyle tanışmış olduk. Ama elbisenizi berbat ettim. Ziyanı yok. Tekrar özür dilerim. Ah, bir dakika. Hemen kaçmayın. Şey, gitmem lazım. Sizi tekrar ne zaman görebilirim? Görüşebileceğimizi sanmıyorum. Yarın Antalya'ya gidiyorum. Kimden geldi o kart? Gene ondan! Bu beşinci oluyor, durmadan kart yazıyor. Al, seninkinden biraz evvel bir kart daha geldi. <gülüyor> <gülüyor> Gene mi yazmış, bu sefer ne diyor? Benle evlenmek istediğini söylüyor. Vallahi karar senin tabii kızım. Çok iyi bir ailenin çocuğu... istikbali parlak... ...Atina'da kültür ateşisi olarak çalışıyor. Annesi telefonla seni istemeye geleceklerini söyledi. Ah, ne zaman geleceklermiş babacım? Yarın! Hoş geldiniz efendim. Buyurun. Siz de buyurun. Oh, <laughs>